Yok değil mi seste görüntüde herhangi bir problem? Başlayabiliriz.
Evet hocam.
Tamamdır. Muhammed sabırsızlanıyor ders için. Şimdi arkadaşlar yay dalgalarında hani geçen ders hatırlayın birkaç saniye sonraki görüntüleri sormuştuk. Üst üste binmeleri falan nasıl olur diye sormuştuk arkadaşlar. Bugün görüntü çizeceğiz. Yani oranın ikinci kısmını halledeceğiz arkadaşlar. Bir 30 dakikalık mevzumuz kaldı. Onu da önümüzdeki hafta ilk saatte bitirip yay dalgalarını yok edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bir tek dalgamız olarak TYT'de su dalgamız kalıyor. Haftaya su dalgalarına başlayacağız inşallah arkadaşlar. Şimdi önce görüntü çiziminden önce iki kuralımız vardı. Onu bir hatırlayalım. Bir, sabit bir engel olduğunda iki kez görüntü alıyorduk arkadaşlar. Bir, normal yansıtma görüntüsü. İki arkadaşlar ters çevirme görüntüsü. Ucumuz serbest olduğunda bir kez görüntü alıyorduk. Hatta geçen notlara yazmıştım. İki kere yansıt, bir kere yansıt diye. Ne olduğunu dedim. Bir sonraki derste açıklayacağım demiştim arkadaşlar. İşte o kısmı bugün inceleyeceğiz. Sabit bir görüntü engel olduğunda iki kez, serbest bir engel olduğunda bir kez görüntü alacağız arkadaşlar. Şimdi bakın bunu nasıl yapacağız? Bir örnekle ben anlatayım. Ondan sonra topu size bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir sabit engelimiz olsun.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Daha koyu renkli kaleminiz varsa onu çizer misiniz?
Bak.
Peki buradan görünmüyor da.
Vallahi en renkli koyu kalemim bu. Siyah çiziyorum yani. Daha bundan ötesi yok. Tamam. Şimdi bu tarafa doğru arkadaşlar bir atma gelsin. Soru şunu soruyor. Atmanın yani dalganın önce sabit sonra serbest engelden engele diyelim yani çarptıktan sonraki görüntüsü. Tamam. Yani önce sabite çarpacak arkadaşlar. Sonra serbest konuşamadım. Serbest engele çarpacak ve bir görüntü oluşturacak. Bakın çözüm için dalgayı bir daha çiziyorum. Olabilecek en ayrıntılı şekilde anlatmaya çalışacağım.
Sabit uç ne yapıyordu arkadaşlar? Atmayı ters çeviriyordu. Serbest uç atmayı arkadaşlar olduğu gibi geri gönderiyordu. Şimdi bu tip bir soru geldiğinizde karşınıza arkadaşlar şu engelleri ayna gibi göreceksiniz. Tamam. Düzlem aynada görüntü oluşturuyormuş gibi yapacağız şimdi bunları arkadaşlar. Bakın sabit aynada birinci görüntüyü oluşturuyorum. Şunu çizdim. Şunun şöyle, şununki şöyle, şurası da şöyle oldu. Bakın bu ilk görüntümüz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Burada herhangi bir şey oluşmuyor. Bak burada herhangi bir şey oluşmuyor. Buraya sadece şu an görüntü çiziyorum. Burası boş. Olan burada olacak şimdi. Birazdan görüntüsünü çizeceğim oraya. Şimdi eğer şu engelimiz şu olmasaydı ve şurada sadece serbest uç olsaydı sorumuzun cevabı buydu arkadaşlar. Çünkü bir kere yansıtmamız bana cevabı verecekti arkadaşlar. Buraya çarptıktan sonra böyle geri dönecekti serbest olsaydı. Ama ucumuz sabit. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Şuraya ikinci bir engeli çizeceğim. Ne yapmak için? Ters çevirmek için. Bakın şunu şöyle çizdim. Şurası şöyle geldi. Şurası şöyle geldi. Ve atmamızın görünümü bu oldu arkadaşlar. Yani soru bana diyor ki bu atma sabit uca çarptıktan sonra ters dönerek bu şekilde yoluna devam edecek diyor. Bakın şunu şuraya çizdim arkadaşlar. Tamam. Yani bunun çarpıp ters dönmüş hali bu oldu. Bunu da nasıl çizdim? Şuradan çizdim bakın. Önce normal görüntü, sonra ters görüntü. Sonra bu atma gelecek arkadaşlar. Nereye çarpacak? Serbest uca çarpacak. İlke bir şey yazıyor. Takılma var herhalde. Bakalım hemen. Buraya kadar anlamadığınız bir yer var mı? Onu da bir sorayım. Ona göre devam edeyim. Tekrar ederim. Bitirdikten sonra sıkıntı yok. Şimdi serbestten bir kere görüntü oluşturacağız arkadaşlar. Bakın çizdim. Şunu şöyle alıyorum. Şurayı şöyle aldım. Şurayı da şöyle aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, demek ki bu atma serbest uca çarptıktan sonra geriye şu çizdiğim atma gibi dönecekmiş arkadaşlar. Yani sorunun cevabı bu olacak. Tekrarlıyorum bak. Atma sabit uca geldi. İki kez görüntü alacağım. Bir tanesi yansıması, bir tanesi ters çevrilmesi için. Bak şunu çizdim.
Şunu çizdim. Bunun görüntüsü de bu oldu. Bu birinci görüntü. Şimdi ters çeviriyorum. Şu şöyle. Burası buraya geldi. Şurası da şöyle oldu. Demek ki bu dalganın sabit uca çarpıp ters dönerkenki görüntüsü bu olacak. Çizdim. Şunlar arkadaşlar sadece çizimler. Nasıl döneceğini gösterdim bak. Atma buradan döndü. Tamam. Sonra serbest uca doğru geliyor. Bir görüntü alacaksınız. Bakın bununki burada, bununki burada. Şurası da şöyle oldu arkadaşlar. Demek ki bu atma buraya çarpıp geri dönerken böyle dönecekmiş. Yani şu şekilde dönecekmiş arkadaşlar. Sabit uç iki görüntü, serbest uç tek görüntü arkadaşlar. Olay bu. Sabit uçta iki görüntünün biri ters çevirme görüntüsü ona göre. Mevzu anlaşıldı mı? Ona göre ilerleyeceğim. Oturdu mu İlke? Var mı problem? Evet. Tamamdır. Devam ki. Soru sizin. Bir sabit ucumuz var. Bir atma böyle geliyor. Engelden yansıdıktan sonraki görüntüyü istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Çizin önünüzdeki kağıda. Sonra ben çizdikten sonra kontrolünü yapın. Sabit ucumuz var. Dikkat edin. Çizdik mi, çizeyim mi? Evet. Çiziyorum arkadaşlar. Tamam. Çizdikten sonra yapanları bir görelim. Doğru yapanları kimlermiş? Bir göreyim ben de nasıl oturmuş mu konu. Bakın arkadaşlar şunun şöyle görüntüsünü aldım. Tamam bak şurayı çizdim. İki kez görüntü alacağım. Şurası şöyle geldi. Şurası şöyle geldi. Şurası da şuraya geldi arkadaşlar. Bak bu birinci görüntü. Eğer serbest olsaydı bu şekilde geri dönecekti arkadaşlar. Şimdi bir de bunu ters çevirelim. Şöyle. Şuraya aldım. Şuraya aldım. Şurada şöyle oldu arkadaşlar. Yani buraya gelen atma Şu şekilde ne yapacakmış arkadaşlar? Geri dönecekmiş. Yani sorumun cevabı şu olacak arkadaşlar. Çizdiyseniz herhangi bir problem yok. Çizenleri bir görelim. Kimler yapmış? Tamam Aleyna. Güzel, güzel.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sor Muhammed.
Şu en sonkini neden onun da görüntüsünü aynı yaptık ki?
Şunda şu mu?
Az önceki gösterdiğinizi anladım. Onu da öyle yaptım. Şu anki gösterdiğinizi tersini almayacak mıydık?
Tamam, tersini aldım. Bu.
Evet, ondan sonra onu da tersini alıp yana çevirmeyecek miydik?
Bunun tersi bu. Hayır, artık görüntü bu oldu. Bitti, bu kadar. Bir tane sabit ucum var. Bir normal görüntüsünü aldım, bir tersini aldım. Bitti. Az önce iki engel vardı. Dikkat et. Tek engel var artık. Yani çizimin bu oldu. Bunu aldım, buraya taşıdım. Bu kadar.
Anladım hocam.
Şu soruda bak iki tane engel vardı. Ters çevirdikten sonra bir de mecburen serbest uca çarptı. Burada tek engel var. Sadece sabite çarpacak. Tamam. Güzel.
Tamam hocam, anladım.
Genelde yapılmış. Şimdi yine benzer bir soruyla sizi baş başa bırakalım. Atma böyle geliyor. Aynı soru. Haydi bakalım. Bir tane normal, bir tane de ters görüntü alacaksınız arkadaşlar. Çizdik mi? Tamamdır. Şimdi bakalım Aleyna nasıl çıkacak? Bakın arkadaşlar. Önce ilk görüntüyü çiziyorum. Şunu uzattım şöyle. Şurası şöyle geldi. Şurası şöyle olur arkadaşlar.
Bakın bu ilk görüntümüz. Tamam. Eğer şurası serbest uç olsaydı sorumun cevabı bu olacaktı arkadaşlar. Buraya çarptıktan sonra böyle geri dönecekti. Ama elimde ne var? Sabit uç var. Bir de bunun ters görüntüsünü alacağım arkadaşlar. Şunu şöyle çizdim. Tamam. Şunu şöyle çiziyorum. Şunu da götürdüm. Altına çizdim. Şurası yok. Pardon. Şunu şöyle göstermeyeyim. Ne yaptım arkadaşlar? Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Yani bu atma engeli uzatalım şöyle. Çarptıktan sonra şu şekilde bir geri dönme gerçekleştirecek. Bunu çizdiyseniz mesela bak bu zor bir soruydu. Bunu çizdiyseniz problem yok arkadaşlar. Evet, çizenleri bir görelim. Az önce yüksekti oran. Güzel. Çoğu arkadaş çizmiş arkadaşlar. Zor değildi demiş Doruk. Güzel. O zaman soru sizin yine. Hadi bakalım. İyice otursun şöyle bir. Bu tarafa gitti. Yine aynı sorumuz. Su dalgalarını işleyeceğiz ilke. Ama su dalgalarında biraz optik anlatacağım size. Çünkü bunların en zoru su dalgası. Tek zorluğu da yani konunun zor olmasının sebebi de optik içermesi. Yani su dalgasında zorlanacak arkadaş optik bilmediği için zorlanır. Başka bir açıklaması yok yani. Yoksa zorluğu bunlar kadar su dalgasının. Evet. Hadi bakalım. Soru aynı soru. Görüntüyü istiyorum. Evet. Genelde yapıldı herhalde. Şimdi bakın serbest uç dediği için tek görüntü alacaksınız bu sefer. Yani şunu çiziyorum hemen. Şunun görüntüsü zaten şöyle olur. Şurası şöyle geldi. Şurası da arkadaşlar şöyle olur. Yani buraya çarpan atma arkadaşlar şu şekilde demek ki Geri dönecekmiş. Yani buraya gelen şöyle geri dönecekmiş. Sorumun cevabı şu şekil olacak. Herhalde çizildi genel olarak. Var mı problem? Tamamdır. Şimdi peki aynı soru size şöyle gelseydi. Bakın şekli tekrar çiziyorum. Yine aynı şekli çizdim. Ama şuraya bir K noktası vermiş. Şu uzaklıkların hepsine de A kadar demiş. Soru diyor ki K noktası engele çarptığında görüntü nasıl olur diyor. Yapayım mı? Yapar mısınız? Bir dönüş yapın bana, ona göre çözeceğim. Aynı şekil sadece K noktasının engele çarptığı andaki görüntüsünü soruyor. Peki yapın o zaman. Hadi bakalım, bekliyorum. Bir sönümleme görmeniz lazım. Bir sönümleme göreceksiniz burada. Şimdi bakın arkadaşlar. Beraber yapalım. Çizenler de kontrolünü sağlasın. Bak. K'nın buraya gelmesi için şuraya engelimi tekrardan şöyle çizeyim arkadaşlar. K'yı ne yaptım? Buraya getirdim bakın. K'nın buraya gelmesi için gördüğünüz gibi 2A kadar yol alması lazım. O zaman şurası, şurası, burası, burası, burası hepsinin arkadaşlar 2A kadar ilerlemesini gösteriyor. Tamam. Yani soru size şöyle de gelebilirdi. Atmanın 2 saniye sonraki görünümü nasıl diye de sorsa aynı soru. Çünkü K buraya 2 saniyede gelecek arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın. K buraya geldi. Bir kere şu üçgeni ne yapacak arkadaşlar? Gelirken beraberinde getirecek şöyle. Buraya getirdi K. Tamam. Alttakini değerlendirelim şimdi. Bak şurası A olsun. Şurası B ucu olsun arkadaşlar. A 2A kadar gidecek. Bak sayıyorum şimdi. A kadar gitti. A kadar geri döndü. B'ye bakalım. A, A. 2A kadar gitti. Yani B ucu şuraya geldi. A da çarpıp geri döndüğü için buraya geldi arkadaşlar. Yani üst üste binmiş bir dalga meydana getirdiniz. Nasıl yapıyorduk biz bunu? Hemen şöyle gösterelim. Şunu alıyorduk arkadaşlar. Küçük olanı büyük olanın içerisine şöyle çiziyorduk. Şurayı sönümledi mi? Demek ki elimizde şöyle bir dalga kaldı.
Şunu çizdiyseniz doğru yapmışsınız demektir arkadaşlar. Var mı problem, anlamadığınız bir yer?
Hocam tekrar eder misiniz?
Peki. Şimdi bak. K'yı buraya getirdim. Bak K buraya geldi. Şu üçgeni K beraber taşıyacağı için bak üçgeni sırtında getiriyor sanki. Buraya geldi. Üçgen buraya geldi bak. Şimdi şunu inceliyorum. Bak şu uca bak. A kadar gitti. A kadar geri döndü. Buraya geldi. B ucu da 1, 2A kadar gitti. Buraya geldi. Üst üste bindiler. Çünkü genlikler aynı. Genişlikler. Bunu aldım. Bunun içerisine çizdim. Küçük olanı büyük olanın içerisine çiziyorduk. Şurayı sönümledi. Kalan parça şurası şöyle gözüktü. Oldu mu şimdi? One problem. Geçiyorum diğer soruya. Geçtim. Evet. Soru şu. Şöyle bir atmamız var. Engelden yansıdıktan sonraki görüntüyü soruyorum. Şöyle gidiyor arkadaşlar. Yansımadan sonraki görüntü nasıl olur diyorum. Hadi bakalım. Sabit uç. Bakacağız nasılmış Aleyna. Çizdik mi? Çizeyim mi? Şimdi önce ilk dalgayı bir oluşturalım. Bak şuradan gösteriyorum. Şurası şöyle oldu. Şurası böyle oldu. Şu zaten şu şekilde olur. Tamam. Serbest olsaydı bu şekilde geri dönecekti arkadaşlar. Bunun bir de ters görüntüsünü alıyorum. Beraber geri dönecekler. Şu şöyle oldu. Şurası şöyle oldu. Şu da şu şekilde çizilir arkadaşlar. Yani buradan çarptıktan sonra şu şekilde ne yaparlar arkadaşlar? Geri dönerler. Şöyle bir görüntünüz olması lazım. One problem. Sıkıntı.
Anlaşılmayan bir şey. Geçiyorum diğer soruya. Tamamdır. Aynı soruyu soruyorum. Bak aynı soruyu soruyorum. Şekil aynı. Şurası 3A kadar. Şurası 3A kadar. Şurası da 4A kadar uzaklıkta. Tamam. Diyorum ki Y noktası engele çarptığında görüntü. Y noktası engele çarptığında görüntü nasıl olur diyorum arkadaşlar. Şöyle çizdik. Genişlikleri eşit. Şurası 4A kadar. Yani soru diyor ki aslında sana 7 saniye sonra görüntü nasıl olur diyor bir nevi. Atmanın tam yansımasını istemiyor. Sadece Y'deki yansımasını istiyor. Çizdik mi? Şimdi burada ne olacak arkadaşlar? Bakın. Hemen şuraya engelimi çizeyim. Bak. Y noktası buraya geldi. Arkadaşlar Y noktası buraya geldiğinde şu atma tam şuraya gelir. Şöyle. Tamam. Bu atma buraya geldiğinde şu da arkadaşlar ters dönerek bunun altına gelir. Bakın. Şu atmayı aldım buraya taşıdım. Bu da arkadaşlar ters döndü bunun altına geldi. Ne yapacaklar bunlar şimdi? Birbirlerini sönümleyecekler. Şunu alıyorum. Şöyle içine çiziyorum. Şurayı yok etti. Gördüğünüz gibi atmanın görünümü bu oldu. Var mı problem? Anlaşılmayan bir şey. Geçtim. Son soru. Bununla bitirelim. Bunu ben çözeceğim. Bir metot göstereceğim burada size. Değişik bir metot. 5 dakika var. Yeterli. Gördüğünüz gibi fizik burada da çok hızlı geçiyor. Her yerde aynı yani. Değil mi Muhammed? Uzak yakın fark etmiyor. Fizik ışık hızında ilerliyor yani.
Kesinlikle hocam.
Hadi bakalım. Eyvallah Çağlar. Teşekkürler.
Şimdi şöyle bir atmamız var. Şuradan şöyle gitmiş. Hatta 4 bölmeymiş. Şurası. Engel falan yok. Atmalar birbirine doğru geliyor. Şöyle. Diyor ki üst üste geldiklerinde görüntü nasıl olur diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bundan önceki sorularda üst üste gelen cisimlerde hemen ne yapıyorduk? Büyük olanı küçük olanın içerisine çizerek görüntüyü oluşturuyorduk arkadaşlar. Şimdi bu atmalar nasıl üst üste gelecek bak. Biri şöyle giderken biri şöyle gitmiş. Yani şunu şöyle birimlerini de gösterirsek iki birim olarak. Bakın bunlar şöyle üst üste gelmiş. Yani birini diğerinin içerisine çizemiyorsun. Tamam. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın karşılıklı yok etme metodu yapacağız. İyi dinleyin yaptığımı, iyi izleyin. Bak arkadaşlar eksenim şuraya göre değerlendireceğim. Tamam. Çünkü tam sönümleme olsa şöyle bir çizgi olacak arkadaşlar. Tam sönümleme durumuna göre değerlendiriyorum. Bak şuraya aldım. Karşılığı var mı? Yok. Demek ki çizimde burası kalacak arkadaşlar. Çünkü sönümlenmemiş. Buraya aldım. Karşısında bir şey var mı? Yok. Demek ki çizimde burası da kalacak. Tam olarak. Şimdi şuraların şuraya olan uzaklıklarına bakıyorum arkadaşlar. Bak şu noktanın şuraya olan uzaklığı mesela 0.25 olsun. Şuranın şuraya olan uzaklığı da 0.75 olsun arkadaşlar. Ne dedik? Küçük olan büyük olandan götürür dedik. 75'ten 25 çıkarıyorum. İkisinin bileşkesi tam şöyle ortada 0.50'de olur. Aynı mantık. Şuranın şuradan uzaklığı 0.75 olsun. Şuranın şuradan uzaklığı 0.25 olsun. 75'ten 25'i çıkardım. Tam ortada yine 0.50 oldu. Ondan sonra yapacağım şu noktaları birleştirmek arkadaşlar. Şöyle. Yani elimde şöyle bir görüntü oluştu arkadaşlar. Tamam. Yani ikisi üst üste binerse elimdeki görüntü bu olur. Bütün soruları bu mantıkla da çözebilirsiniz. Yani iç içe geçirmeden, yani şöyle falan bindiğinde arkadaşlar direkt karşılıklı olarak yok ediyor mu etmiyor mu ona bakarak bu metotla da çözebilirsiniz. Ama bunu sadece iç içe geçmeyen durumlarda uygulayın arkadaşlar. Zaten birini diğerinin içerisine çizebiliyorsan buna gerek yok. Yani şuna gerek yok. Direkt yok etmeden yapabilirsin. Geçmiyorsa Çizemiyorsanız veya göremediniz, takıldınız. Bu mantık arkadaşlar direkt sizi sonuca götürür. Tamam. Oturdu mu mantık? Var mı problem? Evet. Yani bugünkü ders anlaşıldı herhalde.